Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım ve İman Elbaniden yepyeni özel sahnelerinden, yepyeni fotoğraflarından, en son paylaşımlarından, eğlenceli karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.